Hey kirpas içinde kalan iğrençliğin efendisi! Sen kendini ne sanıyorsun? Senin gibi çapulculara meydan mı kalacak? Uykuları intihar ettirecek kadar kan çiziyor hain gözlerin. Kan kokuyor sözcüklerin. Hoplatıyorsun körpe yürekleri. Ellerimde kelepçeler olmasaydı eğer, alabora ederdim seni. Yüreğimin okyanusunda boğardım seni. Kan kokan sözcüklerini zakkum diye yedirirdim sana. Şerbet diye içirirdim sana. Söyle, söyle yine kaç annenin gözünü yaşlı bıraktın? Nahoş duygularını kaç genç kızın koynuna kattın? Ulan ayyaş, ulan kudurmuş, İğrençliğin haritası var sende. Kaç genç kızı bıraktın gebe? Esrar dolu odanda, yağmurlar yağsa da günlerce üzerine, bir gün ölümü kucaklasan da seni gömmek nafile, cenazeni yakmak gerek. Senin gibileri ipe dizip tek tek asmak gerek. Kaybolan insanlığın adresi sende. Tertemiz genç kızların günahı sende. En âlâ çirkefliklerin adresi sende. Sen, sen insanlığın yüz karası. Sen durdurak bilmeyen iğrençliğin haritasısın. Tarihe siyah harflerle yazılmış çirkefliğin boy aynasısın. Kurşunlara yazdım adını, afişlere astım resmini, gazetenin baş sütunlarına yazdım adını. İğrençliğinin haritası. Haydi kurtar kendini, zamanı durdur hadi, kalemi kırdır hadi, suçunu itiraf et hadi, nedamet köprüsünden atla hadi.
Yok yok, sen bunları yapmazsın zaten. Tek yapacağın nedir biliyor musun? Tak ilmeği boynuna, kendi sehpana kendin vur. Kimsenin eli kirlenmesin. Yok ol ey iğrençliğin efendisi. Yok ol.